Herkese merhaba arkadaşlar. Acemi YouTuber kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber deste açılımı yapacağız arkadaşlar. Hemen geldi, mouse gelmesini bekledi. Gördüğünüz gibi AKS'den çıkarttığımız veya kasalardan çıkarttığım desteleri açacağım. Bugün görüntüm yok. Ben çekiyorum. Görüntü olduğu zaman sadece telefondan çekiyordum ve ekleme yapıyordum. Birazcık önlemek için bir müddet ses görüntülü ses kayması olacak. Ses kayması olmasını istemiyorsanız da böyle. Şimdi desteleri açacağız arkadaşlar. İlk destesi nadir. 2 adet veriyor zaten. Platin deste açtım. Nadir verdi. Güzel bir şey verdi. AWP desen garantili deste. Desen Truva. Toros desen iyi, güzel. Bu da iyi. Auga 3 efsane desen. Güzel bir desen. Vendetta altın susturucu. Güzel bir şeye Vendetta hadi. Fenefal. Söyleyemedim. Fenefal. Fenefal. Kar 98 DZ. Hadi güzel bir ön eklenti. AWP One. Bir kere daha açtım. Ne çıktı? L1 ile Şahere. Eklenti lazer. Bir de AWP çıksa. Fenefal güzel. AWP attık. Yani ön attık. Hemen. Arkadaşlar bir şey soracağım size. Hobby'den hani paracık kazanıp bir şey yapabiliyorduk ya Zula ile ilgili. Onu nasıl yapıyoruz? Bana DM atabilir. Onunla ilgilenen varsa bana DM atsın lütfen Instagram hesabıma. Açtık hemen birine. Hiçbir şey çıkmadı. Hadi. Bir kere daha açtık. Hadi. Nereden hiçbir şey çıkmıyor ya. Hemen şeyi değiştirdim. Odayı değiştireceğim. 77'ye girdim. Çanta dedim. Açtım altın desteği. Üf, hiçbir şey çıkmadı. Süper platin açtım. Nadir. Ya bir efsane vereydim bari en kötü. Ya bizim şansım. Yani vermedi mi vermiyor. Yine bir şey vermedi ya. Of. Bunu bırak. Bir platin açtık. Destansı. Hadi. Auga 3 kill sayacı. Oraya. Bir şey çıkmadı. Kill sayacı geldi olsun. Güzel. O da iyidir. Bakalım bir şey çıkmadı. Güzel bir şey. Hiçbir şey çıkmadı ya. Bir destansı, ikinci destansı, bir kuantum. Fenefal Terminator desen. Hemen bakalım neler çıkmış. Hemen kartlarım dedim. Bunlar nerede? Avuk 3 direkt çantadan bulalım ya. Avuk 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 avuk. Fenefal. İlk önce hangisini bulursak ona bakacağız. Tarih 21 P90 MPT 76 JTAC Fenefal ilk bunu bulduk. Özelleştir dedik. Hemen şunu taktık. Bir de Vendetta taktık. Çok iyi. Fenefal çok iyi oldu. Deseni var. Üst eklentisi öyle işte Vendetta, lazer. Bunlar var. Tamam. İyi. Hemen yukarı çıkalım yavaş yavaş. Boro 12. Aha AUK artı 2'ymiş şimdi. Transfer ki sadece bir tane de zehir desem. Buna ön eklenti lazım ya. Ön eklenti var mı bir şey? Yok. Ön eklentisi yok bunun. Güzel. Bu da iyi. Güzel biraz AUK. Ben şu anda hala devam ediyorum. Tabii ki de M468 kullanıyorum. FNFL. AK-47 çok iyi. AK-47 de iyi baya. Çantaya girelim. Destemiz kaç adet destemiz kaldı? 3, 4, 8 adet destemiz kaldı. Sevgililer günü desen. Ama nadir işte. Bastım. Bir destansı. Oo yaygın geldi. Acaba yaygın desek destansı mı gelecek? Hayır dedim. Bir yaygın. Hadi bir yaygın. Evet, yaygın verdi. Hadi bir efsane. Gene yaygın verdi. Oo bitmiş bile. Desen bakalım. Aa, doğrusu bunlar çıkıyor zaten. MPT 76 kırmızı şerit, kırmızı benek desen. Boron 2'yi açtım. Yine bir şey çıkmadı ya. Bir daha açtım. Bir efsane çıktı ama o da sona çıktı. Kötü oldu. Bir tane süper platin açtım. Yine bir şey çıkmadı. Arkadaşlar bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bir sonraki videomda, yani bundan sonraki videomda şey yapacağım arkadaşlar. Ve videonun başında size bir açıklama yapacağım. Yani bir çekiliş hesabı. Çekiliş hesabının şifresini videonun ortalarına doğru bir yere koyacağım. Ortalarına doğru zaten böyle 2-3 saniye olacak. O şifreyi bulursanız şifresi sizin oluyor. Öbürkü şeyde ise, yani bu bir sonraki atacağım video değil de ikinci video. Bundan sonra atacağım ikinci video. Yani konuşamadım. Ya bundan sonraki videoda hepsini açıklayacağım ben size, haberiniz olsun çekilişle ilgili. Yani kazanamayan bile çekiliş kazanma ihtimali yükselecek arkadaşlar. Bundan sonraki videoyu bekleyin. Cuma günü çekiliş videosu olacak. O çekiliş videosunu açıklayacağım. Ve size bir tane de çekiliş hesabı vereceğim. Instagram şu anda demiyorum. Şu anda çektiğimde şey olması lazım. Anket olması lazım. Büyük bir ihtimal bitmiştir siz bu videoyu izlediğinizde. Bir iki el üç el AKS açalım. Sonra videomuzu sonlandıralım. Bakalım. Hatta şu anda ankete bakalım. Ya 200 bin ZP ile hesap vereceğim ya da şey, neydi onun adı? 5-6 tane destansı olan yani çıkmış. Bakalım hemen. Şu AKS bir tane kadar bakmış oluruz zaten.